Merhabalar, ben Nuran, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Ee, öncelikle sesimden dolayı özür diliyorum. Üstünüze afiyet, biraz nezleyim. Ee, bugün mutfağımızda dut yaprağı var. Dut yaprağından güzel bir sarma yapacağız. E, dut yaprağının sarmasını ben her zaman duyardım ama biraz ön yargılı baktığım için bugüne kadar denemedim. Denemediğim için de gerçekten pişman oldum. Ee, sizler en azından deneyin. Gerçekten ne kadar güzel ve lezzetli olduğunu fark edeceksiniz. Şiddetle tavsiye ediyorum. Öncelikle topladığım yaprakları yıkadım, demetledim ve kaynattığım suda haşlayacağım. Ee, İlk önce tuz ekliyoruz tabi her zaman olduğu gibi ve tuz eriyinceye kadar karıştırıyoruz. Demetler halinde de yaprakları bırakıyorum suya ee, ve yaklaşık şöyle kırk elli saniye kadar beklettim. Çünkü benim yapraklarım oldukça tazeydi. Uçlarından iyice tazelerinden seçerek topladım. Ee, buradaki ölçü yaprağın hafifçe yumuşaması, eriyecek kadar da olmayacak. Hafifçe yumuşayacak. Yeterli çünkü daha sonra pişireceğiz zaten. Eğer çok fazla yumuşak olursa bu sefer sarmamız zor olur ve tencerede patlamış olur. İstediğimiz gibi sonuç elde edemeyiz. Haşlanan yaprakları doğrudan doğruya soğuk suyun içine alıyorum. Daha sonra da süzdüreceğim ve sarmaya hazır hale gelmiş olacak. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız yeni videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşlerinizi, düşüncelerinizi de yorumlara bekliyorum. Ee, siz de eğer böyle daha değişik şeylerden sarma yapıyorsanız onları da benimle paylaşabilirsiniz. Malzemelere bakalım. Pirinç, bulgur, e, zeytinyağı, soğan, limon, salça, nar ekşisi ve baharat olarak da sumak, kimyon, acı biber, tuz, kişniş, kimyon, nane ve karabiber. Baharatlar tamamıyla size bağlı. Klasik bir iç harcı hazırlıyoruz. Öncelikle bu arada dikkatinizi çekmiştir. Limonu, nar ekşisini ve sumağı birlikte kullanıyorum. Ben buna muhteşem üçlü diyorum. Üçü bir arada kullanıldığı zaman gerçekten çok güzel, nefis tatlar elde ediyoruz. Ben bu üçlüyü sarmada kullanıyorum, salatalarımızda kullanıyorum, sos olarak kullanıyorum. Pek çok yerde kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Üç lezzet bir arada gerçekten muhteşem oluyor.
E, ve sarmanın için artık hazırlamaya başlayalım. Bütün malzemelerimi karıştırıyorum. E, ayrıca malzemeleri ayrıntılı bir şekilde açıklamalar kısmına yazacağım her zaman olduğu gibi. Oradan bakabilirsiniz. Eğer çevrenizde varsa uygun bir şekilde toplayabileceğiniz, e, denemenizi tavsiye ederim. Ben e, gerçekten çok ön yargılı bakıyordum. Dut yaprağından da sarma olur mu? Daha neler? Yani asma yaprağı varken başka yapraktan sarılır mı diye düşünüyordum. Ama gerçekten çok güzel, lezzetli oldu. Sonuç çok güzel, muhteşem oldu. E, iç olarak da klasik bir sarma içi. Yani özel, e, farklı bir şey değil. Normal sarmalarımızda kullandığımız şekilde e, bir iç harcı yapıyorum. E, yani etli de yapabilirsiniz. Ben bugün zeytinyağlıyı tavsiye ettim. Yani kıymalı olarak da yapabilirsiniz. Damak zevkinize bağlı olarak. E, ben daha çok sarmaları böyle zeytinyağlı seviyorum. Siz dilerseniz tabii ki kıymalı da yapabilirsiniz. Farklı e, baharatlar kullanabilirsiniz. E, o sizin zevkinize kalmış. Ama e, dut yaprağı olarak gerçekten çok lezzetli oldu, çok güzel oldu. E, yani ben bugüne kadar neden denemedim diyerek piş-, gerçekten büyük bir pişmanlık yaşıyorum. Ve bundan sonra da yapraklar tazeyken sık sık sarmayı sarmayı düşünüyorum. Yapraklarımız hazır, iç harcımız da hazır. İç harcını hazırladıktan sonra bu şekilde dilerseniz, eğer aceleniz de yoksa bu şekilde en az bir yarım saat kırk beş dakika dinlendirin. Ben yarım saat kadar dinlendirdim. Daha sonra sarmaya geçtim. E, o haliyle sarılmadan önce böyle bekletildiği zaman lezzetler daha bir güzel birbirine geçiyor, harmanlanıyor. Sonuç daha güzel oluyor. Sararken de bu şekilde ben öncelikle yaprakları masanın üzerine diziyorum. Daha sonra iç harcını yerleştiriyorum ve masada sarıyorum. Benim için bu oldukça pratik oluyor. Tabii herkesin kendince bir sarma yöntemi var. Dilediğiniz gibi sarabilirsiniz. Evet, bütün sarmaları sardık. Şimdi tencereye alacağım. E, tencereye almadan önce de şöyle birkaç tane yaprak bırakıyorum tencerenin altına. E, bu hem doğrudan doğruya herhangi bir kaza olduğu zaman, fazla piştiği zaman yanmasını önleyecek. Hem de fazla su kalırsa yaprağın altında kaldığı için sarmalar etkilenmeyecek. İyice sıkı sıkı saralım. Arada boş yer kalmasın.
Ve üzerine ekleyeceğim suyu da sarma sardığım kapta hazırlayacağım. Çünkü bir miktar daha malzeme kaldı. Onu da ziyan olmasını istemiyorum. Şöyle iki kaşık kadar zeytinyağı, biraz tuz ve iki bardak da su. Buradaki su miktarını şöyle ayarlıyoruz. İçine koyduğumuz pirinç ve bulgur ne kadarsa birebir ölçüyle suyunu ona göre ekliyoruz. Kullandığım malzeme iki bardak, bir bardak pirinç, bir bardak bulgur olmak üzere iki bardaktı. iki bardak da su ekledim. Bu eklediğiniz suyu hepsini birden verebilirsiniz veya yavaş yavaş azar azar da ekleyebilirsiniz. Tercih size bağlı. Ben hepsini birden verdim. Ve sarmanın üzerini de dut yapraklarıyla kapatıyorum. E, dut yaprağı e, sarmanın üstünün kuru kalmasını engelleyecek. Hepsi eşit şekilde güzelce pişmiş olacak. Evet, yaprağı da kapattım ve üzerine de bir e, tabakla kapatıyorum ve doğrudan artık ocağa geçiyoruz. Burada kaynamaya başlamadan önce e, muhakkak ocağın başında olalım. E, çünkü kaynamaya başlar başlamaz sarmalar açılmaya başlayabilir hızlı bir şekilde piştiği için. Bakın kaynamaya başladı. Hemen altını kısıyorum. İyice kısık ateşte yavaş yavaş pişirmeye bırakıyorum. Sarmanın hani püf noktalarından birisi bu. Çok ağır pişecek. Ee, özellikle ilk dakikalarda hızlı pişerse sarmalar açılır ee, ve istediğimiz gibi güzel bir sarmamız olmaz. Bakın suyunu iyice çekti. kırk beş elli dakika kadar ağır ateşte pişirdim. E, suyunu çekti. Şöyle bir tane de deneyelim bakalım pişmiş mi? Şöyle bölüyorum. Yapraklar çok güzel pişmiş, yumuşacık. İç harcı da istediğimiz kıvamda pişmiş. Altını kapatıyorum, ağzını da kapatıyorum. Kapalı bir şekilde ilk sıcaklığının gitmesini bekliyoruz. Evet, üzerine koyduğum yaprakları da alıyorum. Bu arada bu yaprakları atmadım tabii ki de. Çok güzel, lezzetli pişmişti. Onu da yemeğin yanında afiyetle tükettik. Şöyle bir sarmaları olduğu yerden aktarmak istiyorum. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacak olanlara da kolay gelsin, afiyet olsun diyorum. Mutlu kalın, hoşça kalın, sağlıklı kalın.